Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görüşürüz. Çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft Unique ama ve lakin bir tane X P bloğunun üstünde yaşasaydık. Sadece bir tane. Bir de X P yani bu biliyorsunuz zaten böyle tecrübe puanı var ya. Onun üstünde yaşasaydık ne olurdu bunu görmüş olacak. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla da böyle bu tarz videoları istiyorsanız kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca bir saniye dur bakayım. Çıtayı hazır arşa çıkarmışken devam edeyim, gaza geldim. Geldim. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu bizim çarkı feleğimiz, bilmeyenler varsa. bir, iki, üç başlat gitsin. Haydi oğlum ne geldi? Haydi oğlum. Oğlum pas geldi de işte. Gerçek adamlar kendini şimdi belli edecek. Pas geldi ama. Neyse bizden olanlar gelsin. Pas geldi de yaparsan sevinirim gene de. <laughs> Anam bu ne lan? Bir dakika büyülü meşe hatta bir dakika. Zınk. Bu gerçek mi lan? Zınk. Wow. Oğlum bu bayağı iyi. Tamam bu ne işe yarıyor bir dakika. What was that man? Of İngilizceyi gördün, onları yakalayacaksın işte. Tamam şimdi arkadaşlar bu da ağaçmış. Ağacı bir kıralım. Çok fazla var. Gerek yok bu kadar ağacı. Ben bunun üstüne yaşarım bak. Yaşayamayacağıma inanmayan varsa da Allah üstüne hiçbir güvenmeyin. <laughs> Tamam bunu da artık tertemiz. Şimdi arkadaşlar bunda böyle farklı farklı bir sürü özellik var. Bak şimdi zınk diye koydum tamam mı? Zınk. Tamam grafik burada dursun. Ben buradan devam edeceğim. Anam gene bir şeyler geliyor. Şimdi arkadaşlar bu arada bunun üstünden şey de gelebiliyor. Böyle X P bloğu falan da gelebiliyor. Bu Allah Allah bu neymiş? Zınk diye taşı koyduk. Anam! Bu beklediğimden biraz fazla oldu sanki. Neyse sıkıntı yok. Bir tane daha koyalım. Zınk! Oğlum bu çok iyi lan. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Skyblock adeta alt üst dedik. Evet çıtayı harbiden gene arşa çıkardığımız bir video. Ama bunlar niye gitmiyor? Neyse buradan kasa kasa arkadaşlar işte böyle şeyler geliyor. Bu arada buradan X P de gelebiliyor. Böyle X P bloğu da gelebiliyor. Onları da birleştirerek şey yapabiliyorsunuz. Anam! Geldi bak geliyor, daha çok geliyor. Bunları da böyle birleştirerek arkadaşlar zırh yapabiliyorsunuz. Hem de bunlar özel güçlü zırhlar, normal zırhlar değil. Ben çok açıklayıcı oldum ya. Benim normalde oynamam lazımdı sadece. Niye böyle oldu anlamadım. Bu arada yirmi bir level oldum. Bak şimdi bir dakika, on bir tane X P bloğu çıkarmış arkadaşlar tamam mı? Bak şimdi on üç tane hatta. Şimdi X P bloğunu böyle yapayım. Böyle yapayım. Böyle yapayım. Anam! X P gözlük. Sonra zınk diye bunu giydiğim zaman. Şimdi bunu giydim de bu bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Bana biri vurduğu zaman bunun sayesinde bir şeyler yapıyor yani. Anladın mı? Onları artık şey yaparsınız. Şimdi bir dakika ben bunu abraya doğru genişleteceğim de bir sıkıntımız mevcut. Ben bunu tam böyle yapsam istediğim yere gidecek gibi. Yani tam istediğim <laughs> yer olmadı.
Hesaplamalarda defol mı defol bir yanlışlık çıkmış olabilir. Ona fazla şey yapmayın, takılmayın. Skyblock'ta bu kadar hızlı gelişeni gördünüz mü? Onu da yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Şimdi meşe kütüğünü bir ağaçlandıralım sağa sola. Oğlum bayağı baksana lan. Anam, harika. This is perfect. Gaza geldi. Ama şimdi bir dakika, bunlarla da bir şeyler yapmam lazım. Bunlardan ev yapacağım. Neyse tamam, devam edelim. Azıcık daha kasalım. Şu an biraz daha zırhıma yoğunlaşmak isteyeyim arkadaşlar. Zırhı bir bitirelim. Şimdi bir dakika. Bu da zınk donu verdi. Zınk giydim gitti. Arkadaşlar şunu da belirteyim. Sizden tek bir ricam var arkadaşlar. Her hafta içi saat on dokuz otuzda değil evde yayındayım. Tamam, ona bir el atarsanız hani. yedi buçukta görüşürüz işte. yedi buçuk çoğunuzun okulu yok. Çakallık yapmayın. yedi buçukta okul mu olur oğlum? Varsa da yapmasın. <laughs> O şekilde bekleyeyim yani. Buna ek olarak da arkadaşlar sizlerden bu videoyu tam tamına şöyle bir like bekleyeyim. Tamamdır. Neyse devam edelim. Şimdi sing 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 sing. yirmi sekiz levelim. Anam yirmi dokuz. Gideyim bir dakika, gümbür gümbür gideyim. Azıcık daha, azıcık daha. Wow, otuz oldu. Tamam tamam tamam. Tamam. otuz bir oldu. Devam ki, devam ki. Oo, on yedi tane daha almış. Şimdi arkadaşlar bunlardan kılıç mılıç da yapabileymişik. Bir dakika, onları da hemen yapalım. Bunların hepsi çok güçlüymüş. Bunu beklemiydim işte. Zınk! Bunda nasıl özelliğim var? Oğlum bu da çok güçlüymüş. Anam! Tamam tamam tamam. Özelliklerini gitgide öğrenmeye başladık. Sıkıntı yok. Şimdi onun dışında bir tane gazma yapabilirik. Anam! Fantastik bir gazma. Tamam, gazmayı da yaptık. Peki gazma? Oğlum game mode'da nasıl giriyor lan? Böyle bir şey mümkün mü? <laughs> Tamam neyse dur, kendime geldim. Bir de keyiflendim şu an. Niye anlamadım ama. Tamam sıkıntı yok. Sonra bir dakika, şuna bir kask ve bir tane de ayakkabı. Burada X P tam benim rengimde olduğu için bir kendimi şanslı hissedeyim. Şu güzelliğe bak. Şu X P baltasıyla nasıl? Oğlum çok hızlı gri lan. Bu ne kanka? Bu çok hızlı gri. Bundan daha hızlı bir kazma görmedim arkadaşlar. Kazma ve balta. Kur'an çarpsın görmedim. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi onun dışında bir de ne yapabiliriz? Hayır! X P bloğum bitmiş. Neyse tamam, biraz daha kasarız. Şurada zaten sınırsız X P şeyimiz var. Hangisiyle vurunca daha çok vereyim? Bunda mı? Acaba normal elle vursam daha mı iyi vereyim? Dur normal elle vuralım. Şamar şamar, daha çok şamar. Anam! otuz beş level olduk. Tamam tamam, yeter yeter bu kadar. Adam alan çok bile. Şimdi bir tane bundan koydum. X P küre. Oğlum bu nasıl kürek lan? Allah çarpsın beyzbol sopası gibi zınk diye patlatacağım bir de. <laughs> Ama tabii ki onun lafın geç. Yani zınk diye patlatacağım derken topa, yanlış anlaşılmasın. Tamam devam edelim. Şimdi o zaman amacımız ne olsun? Bir saniye dur. Standart bir Skywars'çı gibiyim. Tamam mı şu an? Bekle. Zınk diye buraya da koydum. Tamam, adamızı şu an genişletmek en önemli şey olabilir arkadaşlar. O yüzden adamızı genişletecek. Ve benim bir yüne ihtiyacım var. Ama yünü nasıl çıkaracak? Şimdi birkaç tane problemimiz söz konusu. Benim anlamadım. Allah Allah. Bunu nasıl yapacak şimdi? <laughs> Geceleri evet arkadaşlar gruba aldığım için uyumama gerek yok falan demişim. Yok o kadar da değil. Uyumamız lazım. Zınk buraya da koydum. Sonra bir tane de buraya koysam. Anam! Oğlum tam ucuna geliyor lan.
Hayır. Neyse tamam, daha ihtiyacımız yoktu. Bir dakika, X P bloklarından başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Bir saniye şimdi dur. Burada moblar falan doğacak arkadaşlar. Sıkıntı yok. Burada zombi, iskelet, miskelet, çarçurt çıkarsa eğer ben bunları şamarlayarak kendime kalacak bir yer yapabilirim. Ama şurayı nasıl götürdüm ben? Elim kaydı ya. Çok. Ora vallahi çok şans oyunu gibiydi. Ora dokunmamak lazımdı ya. <laughs> Şu an ufak bir pişmanlık var. Ama bu benim hayatta kalmama engel değil. Hiç sıkıntı yok. Oğlum haydi gece oldu. Birkaç tane yaratık spamlansın artık. Anam! Lan bu ne? Oğlum! Bunlar da X P. Bak bunu hiç beklemedim. Yemin ederim bunu hiç beklemedim. Bir dakika dur çocuk şimdi. Az bir saniye şuradan bir elma alabilir miyim? Teşekkürler. İskelet bey. Bana vurunca iskelet öldü lan. Anam! Tamam bir dakika dur. Dur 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 dur. Buradan şimdi bunlara da çöktük. Bize ne? Ben hızlıca ne buralara oynayacağım. Allah ben yanlış bir şey yaptım. Oğlum bu bile zümrüt lan. Senin zümrüt olacağını hiç düşünmezdim bileyim mi? Tamam birinciyi aldık. Şimdi bunları arkadaşlar gitgide çoğaltmamız lazım. Gel oğlum. Sen de şamarladık. İkinci ip çıktı mı? Çıkmadı. Olsun sıkıntı yok. Gel buraya zombicim. Şamarı yersin yat aşağı bakayım senin. <laughs> Şimdi buradaki şu şunları... Oo. Bir saniye. Bu biraz ağır gelmiş olabilir. <laughs> Bu kadar beklemiyordum. Bir şey daha deneyeceğim ben. Patla lan yanımda. Allah çarpsın hasar yemek. Tamam ya, hesapladığım şeyler birebir tutuyor. Ama sen patlama. Lütfen lütfen. Please man. Tamam bunu da şamarla. Uy. Koskocaman bir ordu. Tamam bunlardan arkadaşlar şu anki amacım şu örümcekleri şamarlayarak çok seri bir şekilde tamam oğlum. Sabaha kadar dayanmam lazım. Beyler bir saniye az dur. iki dakika dur da. Oğlum bak bana vurunca da ölüyünüz zaten. Tamam boşuna boşuna şey yapma. Benim de açlığım var. Hani ben de kurbağa olabilirim ama acıkayım yani. Onu da bir belirteyim. Zınk yat aşağı bakayım serisinde. Daha fazla genişletmesem mi? Sanki ben bir tek sıkıntı olacak gibi hissetmeye başladım ama. Şimdi zınk. Tamam bunu da şamarladık. Şimdi düşündüğüm şey olayım mı? İlk önce onu deneyelim. Oluyor tamam tamam tamam. Zınk tamam. Hayır hayır. Aa oğlum çok kötü oldum. Aklım gitti Kur'an çarpsın. Kaç tane daha ip lazım? Üç ip daha oldu mu arkadaşlar? Bir tane yatak yapabileyim ve yatağı yaparsam ne mi olur? Çözüm şekilde oyunu bitirik gibi bir şey oluyor işte. Bunlara direkt dokuncu oluyor zaten. Hala bir tane ipim var. Oğlum haydi kurban olayım ya. Oo! Ender Reisler ne yapıyorsun sen? Bunlar hala siyah. Siz niye siyahsınız? Son bir tane örümcek ipine ihtiyacım var. Son bir tane de aldıktan sonra wow, oldu tamamdır. Burada olmasını beklemiyordum. <laughs> Sıkıntı yok. Olduğu sürece no problem. Az bir dakika dur, çok heyecan yaptım. Bunları böyle zınk diye yapıştır. Bunu böyle yap. Zınk. Zınk tamamdır, yatağımız hazır. Zınk zınk.
Tamam, burada uyuyacağım arkadaşlar. Yani günü noktaladık. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi yani X P bloklarıyla da bu şekilde oynayabilirsiniz. Bak bunlarla dokundukça işte böyle şeyler oluyor. Görüyorsunuz zaten. Bunlar böyle bütün özelliklerini size göstereyim. Ha böyle gidebilirsiniz sağa sola. Yani bunun arkadaşlar X P ile böyle daha fazla e, Skyblock vesaire gelmesini istiyorsanız kesinlikle like atın. Abone olun, bir şeyler yapın işte, yorum olarak belirtin. Öyle keyfinize göre. Ben zaten zorlamayayım. Çok isterse çekerim, istemezse çekmem. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanetsiniz. Bir dakika dur, şunları da azıcık daha koyayım. Of.